Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies'in 33. bölümündeyiz. Yine her zamanki gibi Adventure'a giriyoruz ve buradan 27. bölüme tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Bak, tıklıyoruz değil, tıklıyoruz bak. Unutmayacaksınız. Tıklıyoruz bunu. Ne diyor? Bitkileri koru. <coughs> Bu bölümü oynamıştık biliyorsunuz bir önceki bölümde ama geçememiştik. Hemen otistiklerle başlatalım. Otistik otistik bir tane savaş çıkıyor. Aşırı otistik bir tane savaş. O kadar otistik olacak ya abi. Kimse geçemeyecek bu savaş. Sağ kalan zombi olmayacak. Sağ kalamayan bitki olmayacak. Hadi bakalım, başlayalım. Bir önceki otistik bitkilerimizle yenememiştik. Ama onda bir dikkatsizlik gerçekleşti. O yüzden. Yoksa yenerdik onu. Ama bir dikkatsizlik yüzünden yenemedik. Yani o yüzden, yoksa yenerdik. Allah Allah kardeş. İşte öyle yani. Bir dikkatsizlik yüzünden yenerdik. Birazcık daha dikkatli olsaydık yenerdik. Tam Final Wave'in son zombisi yedi ya. Şaka gibi. Gerçekten Final Wave'in son zombisi yemişti ve gerçekten benim resmen aklımı almış. No help, no help, no help, no help. Oho! Gittik ya, al işte. Daha baştaydık ama. Neyse, ben biraz sonra geçip geliyorum, hadi bay. Devam ediyoruz da ben şimdi nasıl geçeceğim bunu? Abi ne oluyor sormasayın ya? Vallahi sormasayın ya. Ha, ben kirazı canlandıracağım kardeşim. Vallahi yaptık. Şu an şimdi o kadar iyi bir rahatlık anasını deneyelim. Rahatlık bitti şimdi. Şu an içimdeki rahatlık sona erdi. Ellerim yıkanasın. Not ettim var ya.
Oh ya. Oh yahu. Vallahi içimden bir rahatlık geçti. İçimden gerçekten bir rahatlık geçti. Daha geçeceğimiz bölümler var. 500'e yakın bölüm var. Defans kurarak zombileri katlet. Ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl yapacağım? Abi şansım bile yok bak. Bölümün amacım bunu geçmek olsun. Şeyler var mı? Sincaplılar var. Geçemem ki ben bunu. Turplar belki işimi görebilir bak. Emin değilim ama belki turplar işimi görebilir. Ben savunmayı kurup geliyorum canlar. Savunmayı kurdum. Umarım işe yarar. Sanmıyorum aslında işe yarayacağını ama deneyeceğiz. Hızlandırma amacımız. Hızlandırma modunda oynarsak belki yaparız. Ara ara kapata kapata. Nasıl fikir? Fikir değil mi? Fıkara, fıkara. Biz fikri fıkara bulucu. Boostlarımız da full olduğu için bir şey olmaz zaten. Gerekirse boostlarız. Ceyz anlamlı bir şey çıkartmaya çalışacak. Umarım yapar. Hem de bir şeyler boşa gitmez. Buraya kadar hiç bize bir şey olmadan dayandık gibi bir şey. Buraya kadar rahattı ama buradan sonra sıkıntı. Buz adamlar geliyor çünkü buz kafalılar. Bir de rüzgar eseceği için soğuk rüzgar bayağı bir sıkıntı olacak. Sırasında soğuk rüzgar esecek işte bunu diyorum. Bunu diyorum bayağı bir sıkıntı olacak. Bunu diyorum bayağı bir sıkıntı. İşte bunu diyorum Bayağı bir sıkıntı yaşarız diye. Diyorum ben bayağı sıkıntı yaşarız. Resmi belgesi olmuş. Yeşil sen ne kadar verirsin? Azıcık daha versek ne olurdu? Deniz olsaydı onların hiçbirini yiyemezlerdi ama. İşte sıkıntı yok. İşte son bir düştüm kaldı. Geçmeyeceğini düşünüyorum. Son biraz daha. Neyse son bir süre harcamayayım. Son bir süre başka bir şeye gerek yok. Son sondur. Son sondur demiştim. Az kaldı ya. Bence başarabiliriz. İşte başaramamışız. Topu çıkarsak daha işlevli olur belki. Görmezmiş, yardım edin. İşlev görmezmiş. Geçme şansı yok bu arada. Yine Final Wave'de dev gelecek. Gelmez umarım yani. Orta sıçtı. Vallahi orta sıçtı. Ortayı halledemeyiz ama belki geri kalanı belki. Belki geri kalır. Ortanın şansı yok. Geri kalanını belki hallederiz ama ortayı halledemeyiz. İkinci sıradan da şansımız yok ya. Yine güvenmiyorum, aşırı az bitkimiz kaldı. Yapabileceğim tek bir şeyler olur.
Hiç ümidim yoktu ama geçti. Savunmadan hiç ümidim yoktu. Ama geçmeyi başardık sonunda. 28'i de geçtik. Ah, bir rahatlama daha geldi içime. Ataklardan verilen bitkilerle korun. <coughs> Abi şaka yapıyor olmalısın ya. Hala işkence çekiyorum. Ama yapacağım. <coughs> Bu son bölüm. Hadi dayanabilirsin Kaan, hadi. Dayanabilirsin. Dayanabilirsin bence. Son hadi. Son bölümdeyim var ya. Bu bölümü geçsem aslında bitireceğim de. Bu bölümü geçebileceğimi hiç zannetmiyorum. Bu bölümde de şansım yok. Yaver giderse belki geçerim ama yaver gitmezse geçme şansım yok. Hani belki şansım yaver giderse geçerim ama şansım ne zaman yaver gitmiş? Hayallerimde yaver gitmiştir belki de. Şimdi gitmez. Geçme şansım çok düşük. Bak gitme. İşte yaver gitme. Üst tarafı öldürebilirsek ya biraz daha yaver gider belki. Abi 28'de gerçekten öleceğiz sandım yani. Gerçekten kaybedeceğiz sandım abi 28'de. Sincaplar yüzünden öleceğiz sandım. Sincap girerse de ayıp olurdu değil mi? Sincap'ı da sokmayayım dedim ben. Evet, ben de dedim ki aç savunmaları kardeş dedim. Açtılar bir savunmaları. Aa, tüm gücünüzle saldırın dedim, öldürdüler Allah. Tüm gücünüzle, var güçleriyle öldürebiliyorlar. Tüm güçlerini doğrudan öldürebiliyorlarmış ve o savunmalarıyla da geçmiş. Yani sanki başta biraz yaver gitmese de yaver gitti gibi galiba. Başta yaver gitmemişti ama şimdi yaver gitti. Yaver gitti.
Evet. Şimdi kuş vuralım. Alev kuşunu da. Gerçekten inanmıyorum ama gerçekten geçtik. İnanmıyorum. Abi şu yanan bezelyelere bakar mısın ya? Ben yanan bezelyesi olması belki işe yarar dedim. Gerçekten de yanan bezelyesi olması güzelmiş. İlk aşağım bu olacak yani. Elmasımı biriktirdiğimde. Oh, içimdeki bellenen rahatlamayı görmek istemezsiniz. Var ya öyle bir rahatladım ki. Yani yanasının belesi rahatlamış.
No ads, no.
Devam. Boss'a kadar geldik hemen şuradan. Bu bölümü de burada bırakalım. Görüşürüz.